Belgemize resim ekleme ve burada resim yazısı, resim tablosu ekleme işlemini yapacağız. Bunun için öncelikle belgemizin içerisine resim ekleyelim. Ekle sekmesi, resimler, resimlerde bu cihazdan mı yoksa çevrim içi, yani internet, Word içerisinde internete bağlanarak resim indirmek istiyorsunuz. Bunu belirleyebilirsiniz. Çevrim içi resimler dediğinizde burada tabii ki internete bağlıysanız arama motoruna benzer arayacağınız alan çıkıp resmin ismini yazdıktan sonra arama dediğiniz zaman size var olan resimleri sıralamasını yapacaktır. Biz şu anda bilgisayarımızdan bu işlemi yapmak istiyoruz. Burada bu cihaz seçeneğinden şu şekilde birden fazla resim seçmek için C T R L tuşuna basıyorum. Ve ekle dedikten sonra resimlerimi ekledim. Burada resim ekleme referansı olarak aldığı yer benim imlecimin bulunduğu alan. Bölüm bir kısmına ben resmi ekledikten sonra eklenen resmi seçtim. Yani şu görmüş olduğunuz noktalardan seçili olduğu anlamına geliyor. Burada boyutlarını ayarlıyoruz. Bu köşelerden tutup ve resmi istediğim konuma alabilmek için de burada hemen yan tarafında bulunan düzen seçeneklerini tıklayarak resmi yazıda nasıl konumlandırmak istiyorsam onu seçiyorum. Şu an için kare istiyorum. Yani resmin etrafına yazılar yazılmasını istiyoruz. Bunun için de hemen resmimi, dikkat ederseniz biraz önce hiçbir şekilde hareket ettiremezken düzen seçeneklerini kullandığımızda resmi istediğim yere kolaylıkla çekebiliyorum. Evet. Bölüm birin açılmasının sebebi oradaki resimlerin sığmadığından dolayı kaydırması. Şimdi buraya ekledik. Dikkat ederseniz kare seçeneğini seçtiğimden dolayı resmi etrafında yazıları ekledi. Şu şekilde ve buna göre işlem yapmış oldu. Şöyle hizalama kısmından da girişten de hemen iki yana yaslı özelliğini kullanalım. Şu şekilde resmi konumlandırıyoruz. İkinci resmimizi de konumlandıralım. Boyutunu küçük küçültüyoruz. Düzen seçenekleri. Yine aynı şekilde kare. Burada rahat hareket ettirebilmek için isterseniz kareyi, isterseniz de sıkı seçeneğini seçebilirsiniz. Bunu da diğer sayfaya alalım. Şöyle. Evet. Mouse'la hareket ettirmek biraz zor. Şunu da alalım ki ikisi aynı anda. Evet. Şöyle.
Şu şekilde bölüm ikinin içerisine şöyle yerleştirelim. Kare seçeneğini seçtiğim için yazı resmin etrafına hizalanmış oldu. Yine düzen seçenekle bunu da seçmiş olduk ve bunu da kaydırıyorum. Evet. Boyutlandıralım. Evet, mouse'u hareket ettirmek daha kolay olacaktır. Ve ops, tablo oluşturmada şöyle almış olduk. Hemen şurayı da iki yana yassı özelliğinden şu şekilde konumlandırdık. Ve gelelim resim yazısını eklemeye. Bunun için ilk resmimizi seçiyoruz ve burada başvurular alanından resim yazısı ekle. Burada şekil bir olarak otomatik bir yazı geliyor ama biz bunu istemiyoruz. Bunu değiştirebilmek için, yani şurada görmüş olduğunuz şekil yazısını değiştirebilmek için etiketlere eklememiz gerekli. Öncelikle bir bakalım. Etiketler kısmında tanımlı olan resim yazımız var mı? Hayır. Denklem, şekil ve tablo şeklinde etiketler tanımlanmış. Biz kendimiz yeni bir etiket ekleyebilmek için yeni etiket, burada sadece resim dememiz yeterli. Tamam diyoruz. Otomatik olarak resim yazısı şeklinde düzenlenmiş oldu. Ve tamam dedikten sonra birinci resmin altına hemen resim bir yazısı eklenmiş oluyor. Burada kesinlikle biz resim bir, iki şeklinde ilave ek-, eklemiyoruz. O kendisi otomatik olarak eklemesini yapıyor. Düzenleme yapmak isterseniz de işte ortalı olsun, kalın olsun, biraz boyut olarak büyük olsun istiyoruz. Ve ikinci resmimize geldik. İkinci resmimizde yine başvurular, resim yazısı ekle. Dikkat edin ne yaptı? Resim iki olarak bağlantı yaptı ve tamam diyorum. Son resmimize de yine resim yazısı ekle ve tamam diyoruz. Bu şekilde resim yazılarını eklemiş olduk. Girişten ortalı, kalın on üç şeklinde ayarladık. Peki biz bunu hemen içindekiler tablosunun altında belirtmek istiyoruz. Bunu yapabilmek için de şuradan kalın düzenleyelim. Evet. İçindekiler tablosunun bulunduğu alana geliyoruz. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Kesinlikle içindekiler tablosunun içerisinde değil, hemen altında olduğunuzdan emin olacak şekilde bir tıklamasını yapıyorsunuz. Zaten şöyle gelirseniz içindekiler alanını görmüş oluruz. Ve burada başvurular sekmesinde şekiller tablosu ekle diyerek Görmüş olduğunuz biz resim etiketini tanımladığımız için burada bize seçenekleri gösteriyor. Sayfa numaralarını göstermesini istiyorsanız bu seçeneğimizi aktif ediyoruz. Sağ hizalı sayfa numarası mı istiyorsunuz? Ona göre bu seçeneği seçiyorsunuz. Sekme öncüsü, yani şu görmüş olduğunuz noktaları farklı stilde uygulayabilirsiniz. Şu anda nokta nokta özelliğini seçtik ve tamam dedikten sonra yazılarımız, resimlerimizin resim yazıları eklenmiş oldu. Ben burada ekleme yaptığım zaman otomatik olarak da ne olacaktır? Eklemesi olacaktır. Bir tane daha ekleyelim şu alana. Tekrar ekle diyorum. Resimler. Şöyle resmi seçtim. Düzen seçeneklerinden kareye da sıkıyı seçiyorum. Bunu yerleştirdim. Yine resim yazısı ekle diyorum. Ve tamam dedik. Bu şekilde eklenmiş oldu. Şimdi bunu tabloda eklenmesini istiyoruz. Bunun için de buraya geldik ve diyoruz ki tabloyu güncelleştir dediğimizde yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir, tüm tabloyu güncelleştir diyoruz ve tamam dediğimizde yeni eklediğimiz resim de buraya ekli bir şekilde gelmiş oldu. Bu aynı şekilde içindekiler tablosunda ekleme yaptığınız zaman hemen içerisine girip tabloyu güncelleştir dediğinizde otomatik olarak yeni ekleme veya kaldırmış olduğunuz işlemi güncellemiş olacaksınız.